Hele bir sor niye? Bakın, dünyanın en büyük bok çukuru olan, bir bataklık olan, A K P'nin yayın organı olan, Özgür'le Ekrem'in maymununa dönmüş olan Halk T V ve dolayısıyla Cafer Mahiroğlu'nun kanalı. Orada çalışan arkadaşlarıma söylüyorum. Bu suça ortak olmayın. Bakın Ali, Fırat orada sendikalı olmak istedikleri için kovuldular. Fırat'ın üstüne yürüdü Cafer'in adamları. Ben o zaman Cafer'in canını okudum. Şimdi ekrana çıkıp da sendika savunmaya kalkanlar arasınlar bir Fırat'ı, bakalım ne yapmış Cafer'in adamları. Bunları da geçiyorum. Bakın, dikkatli izleyin. Biraz büyütün. Anne, sen de izle. Neden kavga ettiğimizi. Bu memleket için boşu boşuna kavga ettiğimizi biliyorum. Boşu boşuna hastalandığımızı biliyorum. Geri zekalı olduğumuzu da biliyorum. Ama bu gönüllü geri zekalılık. Halk dal kavuğu değiliz. Şu gördüğünüz ekran Halk T V ekranı. Sağdaki kişi kim biliyor musunuz? Altına gazeteci yazmışlar utanmadan. Yazdıkları kişinin adı Kemal Öztürk. Peki Kemal Öztürk kim biliyor musunuz? Kemal Öztürk Anadolu Ajansı'nın başındaydı. Recep Tayyip Erdoğan olarak tarafından atandı. Altını çiziyorum. Recep Tayyip Erdoğan tarafından atanan Anadolu Ajansı. Yani RTÜK cezalarını verilmesinde RTÜK'le kol kola giren, yani Türkiye'de her türlü dezenformasyonu yapan, seçimleri manipüle eden, Türkiye'de her türlü alanda gazeteciler ızdırap çekerken oralardaki bütün manipülasyonlarda Erdoğan'ın tırnak içerisinde uşaklığını yapan bir kurumun başındaydı bu adam. Tamam mı? Ve bu adam bir gün ben yayındayım. Yerel seçim yayını. Ahmet Hakan oturumu yönetiyor. Seçim yayını. Barış Tünay bana dedi ki Altan abiyle birlikte sen çık. Çıktık. C H P'ler bunu iyi dinleyin. Ben döneyim ya. Ben geçimsizim ya. Döneyim geçimsizim. İyi dinleyin. Ne oluyormuş? Manipülasyon başladı Anadolu Ajansı'ndan. Ve o manipülasyonların sonra ne olduğunu hep beraber gördük. Geçtim Borun Pazarı falan denen günler. Kılıçdaroğlu kendisinin sahip çıkamadığı seçimlere biz ekranda sahip çıkıyoruz. Özgür'ün sahip çıkıyor. Ben dedim ki Ahmet e, ağzında böyle salyalarla ha işte C H P yine çöktü. Ben dedim ki Anadolu Ajansı hainlik yapıyor, manipülasyon yapıyor. Ekranda bunu söyledim. üç beş dakika sonra reklam arasında koşa koşa Barış geldi. Hayatta kendisi. Enver dedi bilmem ne yapıyorsun neydi sonra beni yayından aldılar. Arayan kim? Bu. Kemal Öztürk.
Ve beni yayından aldıktan sonra bu Kemal Öztürk'e özel bir saat açıklama programı yaptırdılar ertesi gün. O gün geldi ve ben aleni bir şekilde sansüre uğradım ve susturuldum. Yetmedi. Yetmedi. Bakın Türkiye tarihinde <laughs> kaç tane vardır bilmiyorum. Anadolu Ajansı bana dava açtı. Anadolu Ajansı bana dava açtı. Başında kim vardı? Bu. Başında kim vardı? Bu. Daha o kadar enteresan ki Habertürk'te Balçiçek çağırmaz çağırmaz beni bir programa çağırdı. Tamam mı? Çağırmaz çağırmaz beni bir programa çağırdı. Mobese görüntüleriyle yalanlanan Kabataş'ta başörtülü bir kadının gezi eylemcilerinin taciz ve saldırısına uğradığı iddiası uzun zaman geçse de bilmem ne falan filan ve biz televizyona çıktık. Bakın bu adamlar televizyonu nasıl terk ettiler onu da görelim. Onu da görelim. Ali pılıyı pırtıyı toplayıp gittiler. Bunun öncesi var. Yüzlerine söyledim çünkü. Ve utanmaz Cafer, utanmaz Suat, gazetecilik yapıyorum diyenler Türkiye'de Gezi'yi, bakın Gezi'yi karalayan bu adamlara ekran açıyorlar. Bize açmıyorlar. İstemem de zaten, çağırsa da gitmem. Şimdi soruyorum orada görev yapan arkadaşlara, onurlu, haysiyetli arkadaşlara, zerre vicdanınız sızlamıyor mu? Zerre utanmanız yok mu bu adamlarla? Gidin bakın, gidin adamın şeyine. Şimdi bir konu daha var. Bir konu daha var ama o konuyu sonra e, yapalım. Onu da yapacağım. Çok önemli bir konu daha var. Neden bu ülkeye e, böyle olduğunu. Ama önce Meriç Bey'le konuşacağım. Son konu çok daha önemli. Şener Şen'e niçin saldırdılar Ankara'da? Daha da artacak bu saldırılar. Size Şener Şen'e niçin saldırdıklarını da söyleyeceğim Meriç Bey'le yaptığımız söyleşiden sonra. Çünkü bu saldırıların nasıl artacağını göreceksiniz. Bakın Halk T V, Halk T V A K P'nin yayın organıdır. Unutmayın. Hürriyet gibi düşünün. Bütün muhalifleri e, gönderdi. Bir tane muhalif, e, iki tane muhalif tuttu ama manşette hep A K P'nin lehine davrandı. Ertuğrul Özkök'ün kendi lafıdır. Halk T V'de öyle. İçinde Fethullahçı ana haber sunar. İçinde e, C H P düşmanları yayın yapar. Finansmanını da Özgür'den, Ekrem'den alırlar. Tamam mı? Böyle bir yer. Cafer'in zaten kıblesi, kıblesi yoktur. O da düşkündür Aleviler tarafından. Dolayısıyla kanal bu. Şimdi bunları niye söylüyorum? Daha bunları Umut sana yedireceğim. Cafer sana da yedireceğim. Çünkü, çünkü şunu hiç unutmayın. Hayatınızda bir tek şey için yaşarsınız. Onurunuz için yaşarsınız. Siz dal kavuksunuz. Cafer sen de öylesin. Seninle arkadaş olduğum için hayatımdaki iki pişmanlığımdan biri de sensin. Seni adam sandım. Şimdi ee, Meriç Bey'le olacağız. Sonra